Merhabalar. Bugün on beş Kasım. Bugün akşamüstüne doğru artık ay böyle yay burcuna doğru bir geçiş yapmaya başlayacak. Aslında bugün zihninizi genişletmek için birçok yol deneyebilirsiniz. Mesela ne yapabilirsiniz? Yoga yapabilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz ya da dua ya da tefekkür gibi çalışmalar yapabilirsiniz. Çünkü bugün hayatınızın her alanı ile ilgili, onlarla ilgilendiğinizde, merak ettiğiniz alanlarla alakalı birçok şeyi, e, öğrenmeye başlayabilirsiniz. Daha doğrusu öğrenebilmek için, keşfedebilmek için araştırmalar yapabilirsiniz. Çünkü ay yaydayken sizi öğrenme, eğitme, merak konusunda çok güzel bir destek verecek. Bugün hayata daha olumlu bir yaklaşımla bakabilme potansiyeline de sahibiz. Hatta belki de birçok insanın bakıp da görmediği ya da hiç ilgilenmediği birçok şey bugün fazlasıyla dikkatimizi çekebilir. Aslında tabii Mars'ın da retrosunun bitmesi bizi birazcık rahatlatıyor. Kendinize yüksek hedefler koyun bugün. Özellikle Ay Yay burcundayken ufkunuzu genişletmek için, yeni maceralara atılabilmek için, yeni yollar bulabilmek için, zihninizin o öğrenmeyle alakalı olan lobunu birçok konuda çok daha yönlendirebilmek için harika bir zaman olduğunu anlatır. Bugün hayatınızı sakın durağanlaştırmayın. Merak ettiğiniz her konuyu araştırın. Belki hukuksal konulardır, belki onlar hukuksal konuyla ilgili kafanıza takılan, e, ne bileyim bazı sorularınız vardır. Belki bazı mevzuatları öğrenmek istiyorsunuz. Belki kafanızda gezip görmek istediğiniz, fikir edinmek istediğiniz yerler vardır. Belki de, yani bunlar tabii hep acabalar, belki de bazı inançları, kültürleri araştırmak istiyorsunuz. Belki de gizli kalmış köşelerde bazı bilgilere erişmek istiyorsunuz. Ne bileyim, e, mesela hani gizli ilimlere, spiritüel çalışmalara, mistik çalışmalara, bunlara ihtiyacınız vardır. Ama hep bunları başka bir zamana böyle erteleyip durdunuz. Ve o, e, içinizde yanan o ilgi, ne bileyim o merak hep çürütmüş olabilirsiniz. Hep bir sonraki zamana, bir sonraki zamana deyip ertelemiş olabilirsiniz. İşte şimdi Ay Yay burcuna geçtiği zaman harekete geçmeyi öğrenmeniz, bunları fark etmeniz ve uygulamanız gerektiğini söylüyor. Amacınıza, e, ulaşmak için ya da ulaştığınız amacınızı uygulayabilmek için, hayattaki hedeflerinize, e, daha hızlı ulaşabilmek için, en azından hiçbir şey yapamıyorsanız hayatınızla alakalı oturun, bir taslak hazırlayın. Bugüne kadar ne yaptınız? Hangi eylem adımlarında bulundunuz ve sonucu ne oldu? Peki burada sonucu değiştirmek için önceden de veya şimdiden itibaren neler yapmanız gerekiyordu ve nereden başlamanız gerekir? İşte bu bir taslaktır. Taslağınızı hazırlayın.
Eee, bugün, e, öğleden sonra ay boşluğa düşüyor. <laughs> Biliyorsunuz ay boşlukta olduğu zaman ne anlama geldiğini uzun uzun konuşmuştuk sizinle. Sanırım, e, dokuz on Kasım, e, olabilir, on bir Kasım olabilir. O tarihler arasında, e, on bir Kasım'da falan konuşmuş olmamız gerekir sizinle bu konuyu. Eee, <clears throat> yani şöyle kabaca söylemek gerekirse, hani herhangi bir işe başlamak, imza atmak, önemli işlerle ilgilenmek için çok uygun bir zaman değildir ay boşlukta olduğu zaman. Daha çok, e, hani spiritüel çalışmalar, böyle mistik çalışmalar yapmak için uygundur. Çünkü ay boşlukta olduğu zaman enerjisini dışarıya değil içeriye doğru yöneltir. O yüzden biz daha çok içimize döner, içimize kapanırız. Bu yüzden kendimizi, e, sorgularız, geçmiş hesapları yaparız. Ruhumuzu dinlendirmek için aslında o kadar uygun zamanlardır ki. Şimdi sabahın ilk saatlerinde, e, Akrep Burcu'nun yirmi üçüncü derecesinde bir yeni ay yaşayacağız. Şimdi ben, e, bu yeni ayın etkilerini anlattığım dokuz on beş Kasım haftalık burçlar adlı videomda detaylı bir tanımını yaptım. E, o yüzden burada çok detaya girmeyeceğim. Şunu söyleyebilirim bugün. E, hayatınızın en az bir alanında yeni başlangıçlar yapmak için çok uygun ve destekleyici bir gökyüzüyle karşı karşıyayız. Her ne kadar zorlu açıları olsa da gayet böyle, e, hani olumlu, uyumlu pek çok açıda bu yeni aya destek verecek ve aslında hayatlarımızın bazı alanlarında dönüşüm sağlayacak. Eğer bugün, e, böyle egosal savaşlara girmezseniz, e, ki epeydir bu enerji var aslında, sadece bugüne mahsus değil, aslında dönemin enerjisi bu. E, hani egosal savaşlara girmezseniz, biraz cesur ve cesaretli davranırsanız ve aslında en önemlisi ne biliyor musunuz? Yüzleşmelerden korkmadan, çekinmeden onlarla yüzleşirseniz başarı ve saygınlık edilebilecek çok güçlü enerji, enerjileri arkanıza <laughs> almış olacaksınız. Şimdi, e, Transit Venüs'le an haritasındaki Jüpiter'in yaptığı açı aslında biraz dağılma durumuna girebileceğimizin altını çiziyor. İşte bu yüzden de dikkatinizin dağıldığını, odaklanmada zorluk yaşadığınızı fark ettiğiniz anda en çok keyif aldığınız anlara gidin. Gözlerinizi kapatın ve o anlara gidin. O, onları düşünün. Belki bu bir olaydır, bir yerdir, bir kişidir. Onları düşünün. Hatta yerinizden kalkın, zıplayın, eğlenceli bir müzik açın. İşte sevdiğiniz, sizi güldüren arkadaşlarınızla o an telefon sohbetleri yapın. Belki de kendinizce farklı bir motivasyon kaynaklarınız vardır. Bu kaynakları biliyorsanız onları uygulayın. Çünkü, e, aslında bugün kalbinizin arzusunu keşfetme zamanı.
O yüzden, e, zihninizin dağılmasına bugün asla izin vermeyin. Belki de yapacağınız bu, e, davranışlarla, olumlu görüşmelerle yeni bir ne bileyim meslek atılımı, bir iş atılımı ya da ne bileyim hobi olarak yaptığınız bir şeyin bir, e, paraya dönüştürme, hani maddi tarafa evirme durumunu, e, yaşayabilirsiniz. Ya da belki de hiç önemsemediğiniz bir insan ya da hiç farklı böyle bakmadığınız bir insanın kalbinizi hoplattığını fark edebilirsiniz. Zaten, e, bir de aslında Güneş ve Plüton'un da uyumlu açısı var. Ve bu bize ne diyor biliyor musunuz? Kendinizden emin olmak ve iyimser duygular, bunları yakalayabilmek, bunları taşıyabilmek için sizleri desteklemek üzere yanınızda olacağım diyor Güneş ve Jüpiter. Bu yüzdendir ki ufkunuzu genişletmek için bu güneşli dönemlerinden en iyi şekilde kesinlikle yararlanmalısınız. Çünkü daha sonrasında Merkürle Kuzey düğümü arasında gerçekleşecek olan, e, aslında biraz zorlayıcı bir açı var. Yaptığınız birçok planın ters gitmesi, zorlanmanız, engellerin hayatınızda olması, işte bunlar gerçekleşebilir. Ama, e, biliyor musunuz, eğer sabırlı olursanız, karşılaşmış olduğunuz bütün bu engellerin üstesinden gelmenin yollarını bulursanız, tüm güzel şeylerin size gelmesi için de çok farklı, belki de sizin bile kendinizce bilmediğiniz beceri ve yeteneklerinizle karşılaşacağınız konusunda da, e, bir teminat vermeye çalışıyor Merkür Kuzey düğümü arasında gerçekleşen bu açı. Evet, zorlayıcıdır ama zorlayıcı olduğu kadar da, e, dön bir bak der. Bak nerede yanlış yapıyorsun der. Gidişatı nasıl değiştirebilirsin diye sorar. Bu yüzden bu dönemlerde sabırlı olun. Ve bu yaşadığınız sıkıntıdan kurtulmak için neler mümkün diye sorun kendinize. Bu zorluğun üstesinden nasıl gelebilirim diye kendinize bir sorun. Çünkü Güneş'in on birinci eve girmesiyle beraber işte sosyal çevreniz, böyle hani arkadaş çevreniz, kulüpler, kariyerinizden kazanacağınız para, paralarda, e, hareketlenmeler de yaşayacaksınız bu dönemlerde. O yüzden durağan olma dönemi değil. Ve ayrıca Güneş on birinci eve girerek bize diyor ki kendi hedeflerinizi yeniden değerlendirmek için çok güzel bir zaman tanıyorum size. Lütfen bunu değerlendirin demeye çalışıyor. Ayrıca, e, Transit Merkür'le Transit Şiron arasında da oluşan biraz zorlayıcı bir açı var. Bu açı da bize aslında şunu anlatmaya çalışıyor. Şimdi bugünlerde bazı gerçekleri öğrenebileceğiniz zamanlardır.
İşte bizlerden saklanan ya da farklı bir şekilde anlatılan bazı olayların aslında iç yüzlerini öğrenebiliriz. Bu durum aslında her ne kadar, e, hani böyle dışarıdan bakıldığında kötü bir olay gibi duruyor olmuş olsa da diğer bir taraftan da aslında iyileştirici bir yönü vardır. Peki <laughs> diyeceksiniz ki nedir bu iyileştirici yanı? Bir kere hayatımızdaki insanların iç yüzünü görmek, kendimizle ilgili bazı gerçekleri keşfetmek ve aslında, e, hani böyle keşifler, yüzleşmeler yaşarken de insanlara ve hayata karşı olan duruşumuzda neleri değiştirebileceğimizi fark etmek. Eğer siz de bugünlerde acı gerçeklerle karşılaşır, yüzleşirseniz ilk önce kendinize, sonra karşınızdaki insanlara karşı nazik olun. Nazik olun ki evrendeki o olumlu ve besleyici enerjilerin o sistem için en güzel ve en doğru şekilde çalışmaya başlasın. Acı gerçeklerle yüzleşirken kendinize de nazik olun dememdeki kasıt bu aslında. Kendinize acımasız davranmayın. Çünkü aslında hepimizin ilk önce kendimizi affetmesi gerekiyor. Bir kere bugünlerde gökyüzü gerçekten çok hareketli. Çünkü, e, kuzey düğümünden sonra Merkür ve güney düğümü arası oluşan da bir zorlu açı var. Bu da hayatımızda yaşayacağımız bazı zorluklar olduğunda, e, konuyu çok fazla uzatmamak gerektiğini, akışta olmanın öneminin fazlalığını anlatmaya çalışıyor. Bazı fikirleriniz ve görüşleriniz vardır ve bunları hayata geçirmek istiyorsunuzdur. Ama bir yandan da ne bileyim böyle karşınıza bazı gerçekler çıkıyordur. Bazı, e, olaylar pat pat geliyordur. Ya şimdi nereden çıktı bu dediğiniz zamanlardır. İşte böyle zamanlar yaşıyorsanız plan, proje ve fikirlerinizden vazgeçmek yerine en başa dönerek nerede ayarlama yapmanız gerekiyor, neleri düzenlemeniz, düzenlemeniz gerekiyor, onlara bakmak gerekiyor. Bir kere hani, e, bazen ne bileyim bir şeyin olmaması olmasından çok daha hayırlıdır. Hani bir laf vardır ya, eğer bir şey olmuyorsa olmaması gerektiği içindir. Bu yüzden zorlamak yerine kabule geçip eylem adımlarınızı, fikirlerinizi yeniden değerlendirin. Çünkü, e, bir de şöyle bir durum var. Aynı saatlerde Merkür Kuzey düğümü arası oluşan bir açıda aynı konulara dikkat çekmek istiyor. Daha önce konuştuğumuz gibi. Hani yaptığınız planlar ters gidebilir. Sadece sabırlı olun, sükunette kalın, anı yaşayın ve öğrenmeniz, görmeniz gereken ne varsa onu görmeye niyet edin diyor. Çünkü bu sayede belki de dedik ya, hiç bilmediğiniz yönlerinizi keşfedeceksiniz. Unutmayın ki tüm güzel şeyler bekleyenlere gelir.
Ee, <laughs> şimdi bugün tabii ki bayağı bir açılar var, kavuşumlar var. Ee, bir de Merkür ile Şiron arasında oluşan bir açı var. Bu açı da bize yaşanılan acıların karşısındaki duruşunuza dikkat edin. Kendinize iyileştirme, yani kendinizi iyileştirme, iyileşme, bunun fırsatını size veriyorum demeye çalışıyor. Tabii tekrar e, Venüs'le Plüton arasında oluşan zorlayıcı açıdan da bahsettik. Bu başkalarıyla olan etkileşimlerinizin yoğunlaşabileceğini, bu yüzden de kendinizi dürüstçe ifade etmenizin çok önemli olduğunu anlatıyor. Kendinizi anlattığınız kadar da başkalarının da kendini anlatmalarına, kendilerini ifade etmelerine, belki onlar da kendilerini ifade ederken kendi gerçeklerini keşfedecekler. İşte o yüzden buna izin vermeniz gerektiğini anlatıyor. Her ne kadar benim bunları ifade etme e, isteğim var diyorsanız, bu enerjilerden hepimizin etkileneceğini hesaba katarsanız belki de karşınızdaki insan da bu enerji etkisindedir ve o da bir şeyleri ifade etmek istiyordur. Belki ailenizde, belki sevgilinizle aranızda, belki arkadaş gruplarınızla bir konuyu tartışarak kendinizi onlara ifade etmeye çalışırken işte benim dediğim doğru mantığıyla konuşabilirsiniz. Hani dediğim dedik, çaldım düdük misali. Genellikle zaten e, hani konuşmalarımız kendi duygularımızı ve düşüncelerimizi karşımızdaki insanlara kabul ettirmeye yönelik olur. Yani e, dikkat edin, iletişimlerde orta yol bulmak yerine benim dediğim doğru ve kendimizi savunma yoluna gideriz. Ama bugünün enerjisiyle bunun hiçbir işe yaramayacağını kesinlikle anlamamız lazım. Sadece konuyla alakalı ne düşündüğünüzü, o kişinin size ne yaşattığını veya yaşadıklarınız doğrultusunda ne hissettirdiğini anlatın. Ama ısrarcı olmayın. Bırakın karşınızdaki de kendi duygu ve düşüncelerini size özgür ve rahat bir şekilde ifade etsin. Önce dinlemeyi bilelim. Belki de sizin görmediğiniz, fark etmediğiniz bir his ya da duygu, ne bileyim böyle bir bakış açısına sahiptir. Karşınızdaki kişileri suçlamadan, yargılamadan, sen şöylesin, sen böylesin demeden konuşmayı başarabilirsek eğer, hayatımızda inanın bana çok fazla yol kat etmiş olabileceğimizi artık fark etmemiz gerekiyor. Bugün ayrıca gene akşam saatlerinde Ay ile Merkür arasında, böyle ilerletilmiş Ay ile Merkür arasında oluşan uyumlu bir açı var. Bu da zaten az önce söylediğim konuşma şeklini ya da hayata karşı olan duruşu desteklercesine bir enerji sunacak bize. Yani çevrenize karşı, arkadaşlarınıza ve birçok insana karşı bugün duyarlı olabilirsiniz akşam saatlerinde. Bu yüzden manevi bir yol izlerseniz tüm enerji ve gücümle sizi destekliyor olacağım demeye çalışıyor Ay ve Merkür bizlere. Ayrıca Ee, hani anlatmaya çalıştığı diğer bir konu da ne biliyor musunuz? İyi çalışmalar yapan bazı gruplara katılım eğilimi verebilir. Ya da eskiden var olan, e, bir dinin, e, ne anlatmaya çalıştığını, manasını araştırma dürtülerimiz olabilir. Ne bileyim, e, işte bununla beraber mesela yaratıcı ve sanatsal faaliyetler ya da kendimizi bu alanlarda işte din olsun, e, araştırmalar olsun, yaratıcı sanatsal faaliyetler olsun ifade etme arzumuz olabilir. Belki bugün hayatınızla ilgili bir konuya odaklanarak hiç konuşmadığınız, ifade etmediğiniz bazı şeyleri şiirle, resimle, makaleyle, ne bileyim bu şekilde yaratıcı ifadelerle de ortaya koyabilirsiniz. Aslında <laughs> büyük ihtimalle eskiden kurmuş olduğunuz ama zaman içinde üzerinde hiç düşünmediğiniz, ertelediğiniz, unuttuğunuz hayalleriniz işte bu tarz sanatsal faaliyetler yaparken ve düşünürken yeniden bir anda aklınıza gelebilir. Çünkü algılarımız çok ince şekillerde değişmeye başlıyor artık. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim ki hayatınızı renklendiren, yeni derinlikler ve anlamlar katan her şeyi keşfedebileceğiniz muhteşem bir gün ve zaman dilimi. Tadını çıkarın. Sevgiyle kalın.